Hocam ekipçe gidebileceğimiz bir kahvaltı mekanı sormuştunuz. Buldum, bakar mısınız?
Mekan güzel mi bari?
Hocam bence çok beğeneceksiniz.
Sen hiç esnaf kahvaltısı denedin mi? Burada kahvaltı gazete kağıdında, ne porselen var ne
Şaka değil mi bu?
Ne yazık ki değil hocam.
de süs var.
Peynirleri gazetenin üzerine koydu.
Üstelik çayı da sınırsız. Domates, zeytin,
Çay sınırsız, arkadaşın elinde eldiven var ama peynirler gazetenin üstünde. Üzerine mürekkep bulaşıyor, gazete kağıdı.
simit, bal kaymak, sade ama dolu bir sofra. Ne lazımsa var ne.
Ne bulduysa gazetenin üzerine döktü.
Ben bu konsepti çok sevdim.
Çok sevdin çünkü influencer'sın. Gerçekten bu influencerlardan gına geldi. Gerçekten gittikleri mekanın hesabını sıfıra getirmek için saçma sapan işbirliği yapanlardan gına geldi. Böyle bir mekana gidilir mi? Böyle bir mekana ve konsepte belediye izin veremez. Gazete üzerine kahvaltı yapılamaz. Hijyen denen bir şey var. O gazete kağıdına değen peynirler tamamen kanserojen hale geldi. Böyle bir konsept olabilir mi ya?
Yemek kartları da burada geçiyor.
Yemek kartları geçiyor.
Sen bu kahvaltı için ne düşünüyorsun?
Altındaki yorumlarda çoğu nasıl beğenmişler, nasıl gülücükler, nasıl kalpler. Gerçekten siz influencerlar hepiniz aynısınız. Hepinizin tek amacı ne kadar kötü, ne kadar iyi olursa olsun cebinize girene bakmak. Böyle bir mekan övülebilir mi ya? Bakın videoyu çektim bitti ama söyleyeceklerim bitmedi. Sağlığınız kimsenin umurunda değil. Sizin sağlığınız sadece sizin umurunuzda. Kimse sizin sağlığınızı düşünmüyor. Siz kendinizden mesulsünüz.